Pandemi başladığı günden itibaren Adana'da tüm ticari taksilerimiz Büyükşehir ekibimiz tarafından e, düzenli olarak dezenfekte yapılmaktadır.
Tamam hocam, birazdan ararım.
E, buradan Büyükşehir ekiplerimize ve bu destek sağlayan bize Büyükşehir Belediye Başkanımız Zeydan Karalar'a sonsuz teşekkürlerimizi tüm taksi esnafı adına teşekkürlerimizi iletiyoruz.
Efendim? Ya işte merdivende asansörün giriş katı var ya, girişi, asansörün içini falan filan.
Ve ayrıyeten bu pandemi döneminde taksilere yakıt desteği sağladığından dolayı, zor günlerde yanında olduğundan dolayı tüm esnaf adına Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Zeydan Karalar'a sonsuz teşekkürlerimizi iletiyoruz.
Tamam abi. Yok, herhangi bir katı yok abi.